Selamlar, Metin iki Marmara'nın altmış beşinci bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bu bölümümüzde Ninja'mızın hedefine ulaşmaya devam ediyoruz. Sizlere belirttiğim gibi yaklaşık bir bir buçuk ay boyunca durağan bir şekilde elimizden geldiğince etkinliklere katılıp çok az para harcayarak çok fazla para kazanmaya çalışacağız. Elimde toplamda on tane Nemere sandığı, iki tane Hidra sandığı, bir tane de Bagjanamo sandığı var. Hatta yarım tane Bagjanamo sandığı var veya ona benzer bir şey var. Başlamadan önce direkt olarak videoyu beğenebilirsiniz. Çünkü bunu yapmayı çok unutan arkadaşlarımız oluyordu. Element atmaya devam ediyorum. Bana oyun içerisinden ulaşabilirsiniz. Gelin şunları açalım. Nemere sandığından geçen bölüm Titan Dioksit almıştık kardeşim. Bu bölümde alacağız. Bak şimdi bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ulan çıksana. Çıksana. Hadi, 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 hadi. Bagjanamo sandığını açalım. Abi tamam, sıkıntı yok. Bagjanamo sandığından Titan Dioksit alacağız zaten, eminim. İzle. Aldık. Hidra sandığından metal alacağız. dört wonumuzu cebimize koyup videomuza başlayacağız. Hem. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. Allah'ın bereketi ve huzuru sizin üzerlerinizde olsun. Bugün e, şimdi meley şeyi deniyoruz. Meley rekoru deniyoruz. Ama rekorumuzu kıramadık. Yine on dört dakikada kestik. Biraz şanssızdık ama çok güzel kendimize geleceğiz abi. Üçüncü sütunumuzu da kestik. Markamızda tek bir markayla çift tur atabiliyoruz. Çatlayanlar kudursun. Bu meleğimizi de hızlı hızlı keselim. Bakalım kaç dakikada keseceğiz. Arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi altmış iki K'lar havada uçuşuyor. Aynı zamanda yüz beş ila yüz elli K arasında hasarları kafalarına kafalarına heykelin indiriyoruz. Heykel kırılıyor. Evet, ideallere geldik. İdeallere gelene kadar ortalama on dakika geçti. Tam on dakika geçti hatta. İdealleri keseceğiz. Bir dört dakikada o sürse on dört dakika içerisinde bitirmiş olacağız. İdeallere geldiğimde ben genelde süre tutuyorum kronometre üzerinden. Tam metinler attığında da kronometreden açıyorum. Süre tutuyorum abi. Evet, otuz saniyede geldi. yirmi sekiz otuzda çıktı. Şimdi ideallere böyle vura vura götürüyorum. Neden olmasın çünkü vara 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 vara. Aa! Allah kahretsin, tek yedim. Dayan. Ayrıca bu muhteşem silah satılıkta, bilginiz olsun. Hastasına üç yüz elli won'a satılır. Almak isteyen olursa yılan yelpazemiz görüyorsunuz ne kadar fazla vuruyor. Aynı zamanda Burki'nin silahı olduğu için daha fazla vuruyor. on beş dakika içerisinde kestik. Bir dakika bir rotör yaptık. Normalde de rekorumuz on üç dakika falan ama yavaş yavaş bu zaten düzelecek. Yavaş yavaş karakterlerimizi geliştiriyoruz. Hak'tan da zaten bundan sonra bizimle mele yatacak. Bir ninjamızı yapana kadar hep birlikte mele yatacağız. Ninja'dan sonra bile mele yatarız muhtemelen. Bilmiyorum. Ha- Hak'tan Hidra girene kadar biz hep birlikte mele yatarız gibi geliyor bana. Bu hevesle giderse zaten Hak'tan muhtemelen benle mele yatmayı bırak farklı insanlarla da mele yatmaya başlar. Hatta sadece mele yatmaya başlar hayatında. Nefes alırken bile mele demeye başladı çünkü çocuk. Evet, yeni bir günden tekrardan merhaba. Hak'tan'la birlikte yaklaşık sekiz tur gireceğiz. sekiz turun da ben kaç dakikada kaç dakikada bittiğini sizlere göstereceğim. Aynı zamanda markalı bir şekilde gireceğiz. Bu sekiz turu toplamda attığımızda meley turları ile birlikte, yani biletleriyle birlikte Ortalama on altı on yedi won, hatta ben on sekiz won civarında bir para kazanacağım. Bunu da kasamıza ekleyeceğiz. Ardından da Nemere'ye gireriz. Bu şekilde paramızı kasmaya devam ediyoruz. Hak'tan geldiğinden beri gerçekten çok hızlandık. En azından boş bir gün geçmiyoruz. En boş günümde bile yaklaşık bir üç won dört won kasabiliyorum. Böyle böyle yavaş yavaş E, umarım iki ay içerisinde de ninjamızı yapmış olacağız. Aynı zamanda Kralı Yakala eventinden gelen setlerim de ortalama iki yüz tane oldu. Bunları da bu bölümde oynayarak sizlere yaklaşık bir dört günlük hasılatımızın ne kadar olduğunu göstereceğim. Toplam dört günlük ama oyun içerisindeki süre yaklaşık bir yirmi saat falan diyebiliriz. yirmi yirmi dört saat diyebiliriz. yirmi dört saatte bizlere bakalım Kralı Yakala ne kadar kazandırmış. Kralı Yakala'dan da bitmeden önce bir yaklaşık elli altmış won kazanırsak öpüp cebimize koyarız. yirmi beş won zaten ce-, koymuştuk. Yaklaşık bir elli won daha kasarsak yetmiş beş won toplamda Kralı Yakala'dan kasmış oluruz. Evet, arkadaşımıza bir adet element attık. Artı birde sekiz geldi. Geri kalan artı iki ve artı üçte bir geldi. İleride bunu silip tekrardan attıracak bize. Zaten loncamızda şöyle size de göstereyim bir saniye. Ee, yirmi dördüncü level'e ulaşmak üzere. Hatta şöyle verelim. Yanakton altmış bir tamamdır. Bu arkadaşımıza verelim. Bir önce itemini. sekiz won'u da aldık. Hayırlı uğurlu olsun buradan kendisine de. Ricamızı da edelim. Bu gaya keseleri ne diye düşüneceksiniz. Bu gaya keseleri de kahraman atacağımız bir arkadaşımız var. Discord üzerinden geçmiştik iletişimi. O geldiğinde inşallah bir kaskına bir de zırhına kahraman atacağız. Onun için bir üç bin beş yüz gaya aldım. E, lazım olursa tekrardan alacağız. Oradan da bir güzelce geçerse mesela tekte veya ikincide falan geçerse bir elli won falan kar elde edebilme potansiyeline sahibiz. Şimdi kendi silahımızı da Discord'dan bir tane arkadaşımız var, yakın arkadaşımız. Ona vereceğim yelpazeyi. O yelpazeyi bir artı on altı artı on sekiz buz falan yapacak bizim için. Yaklaşık bir ortalama yüz seksen adet, yüz yetmiş beş yüz seksen adet meley sandığı açacağız. Önce yelpazemizi arkadaşımıza teslim edelim. Ardından da yüz seksen adet falan meley sandığını açmaya başlayalım. Bakalım ne kadar kar elde edeceğiz. Hep birlikte test etmiş oluruz bunu da. Kasklarından tutun artı basmalarına kadar hepsinden yararlanmayı planlıyorum. Alevlerde cabası zaten ejderha bekçisi sandığı açıyoruz direkt. Evet, toplamda yüz yetmiş üç sandığımız var. yüz yetmiş üç sandık yirmi, kırk, altmış, otuz dört buçuk won yapıyor. Yani bizim buradan otuz dört buçuk won'a ihtiyacımız var. otuz dört buçuk won çıkartma, e, çıkartmak ve işte alevlerle birlikte minimum otuz dört buçuk won çıkartmamız gerekiyor. üç T falan filan. Onların hepsini halledeceğiz. Hepsini birlikte açacağız. Dediğim gibi kasklardan tutun.
artı basmalara kadar her şeyi biriktireceğim ve böylelikle onlardan da gelir elde edebileceğiz. Örneğin kaskları dönüştüreceğim. Savaşçı kasklarını, sura kasklarını dönüştüreceğim. Bunlardan gelecek tüm kaskları demircide artı basarak en azından artı yedi, artı sekiz seviyelerine getirmeye çalışacağım ve onları da satacağız. Böylelikle daha fazla kar elde edebileceğiz. Normalde biliyorsunuz herhangi bir meleyci bu sandıkları açtığında herhangi kaskları toplamaz, artı basmaları toplamaz. Bunların hepsini atar. He, bu insanlara kızmıyorum ama benim vaktim olduğu için inciğine boncuğuna kadar bütün meley sandıklarından gelecek bütün itemleri değerlendirmeyi planlıyorum. Kalan son seksen yedi sandığımız Alev hala yok. Alev neredesin? Hiç çıkmıyor hiç. Sanki bir tane gördüm gibi. Son altmış altı sandığımız ve buradan en az üç yüz, bayağı fazla ya. üç otuz beş won falan çıkartmamız lazım. üç, üç buçuk won yani üç buçuk T. Evet, alevsiz geçen yıllarım. iki yüz sandıktan alev almama rekoru kıracağız galiba. Hiçbir alev çıkmadı. Yanlış görmüyorum, kör değilsem bir tane bile alev alamadık daha henüz. Sanki alevsiz bir sandıkmış gibi. Evet, ilk alevimizi aldık. iki yüz sandıktan, ya iki yüz demeyelim de yüz yetmiş bir sandığın son yüz yirmi tanesini açtıktan sonra bir tane alev çıkabildi. Garip bir şekilde. Hala çıkmamaya devam ediyor. Bir tane daha alev alalım ya. yirmi tane kaldı. Bir tane daha be oyun. Bir tane daha alev ver. Bir tane. Abi normal yüz yetmiş bir sandıktan alev alamamamız, yüz yetmiş bir adet ejderha bekçisi sandığı açtık. Ve içerisinden sadece bir adet alev alabildik. Savaşçı ve sura kasklarını dönüştüreceğimizi söylemiştim. Ortalama şu an dört won zarardayız değil mi? dört won, otuz bir, üç won zarardayız. Toplamda üç won bir zararımız var. Hatta küsuratları sayarsak iki won'a kadar düşüyor. Aslında çok büyük bir zarar değil ama bu zararı da bu kasklardan çıkartabiliriz diye öngörmekteyim. Şöyle hep birlikte bir deneyelim. Hızlı hızlı deneyelim hatta. Çok da önemli değil. Her, her birinde bir M gidiyor bu arada. Yetmezse ben biraz daha alacağım. Bu zırh planı kaskı, kaskta yetmeyecek gibi. Hatta sadece o değil, diğerleri de yetmiyor. Bunlar ucuz ürünler zaten. Bunları hızlıca temin ederiz tekrardan yan karakterimizden. Şunları da bir deneyelim. Ben hızlıca bir hem yank getireyim bu karakterimize hem de şu kırmızı ejderha boynuzudur, zırh planı kastı bunlardan falan temin edeyim. Bakalım kaç tane alabileceğiz. Buradan geçirebildiğimiz tüm kaskları riske girerek Lonca demircisinde artı yedi bandına getirmeye çalışacağız. Artı yedi bandına getirirsek birer won'dan rahatça satarız diye düşünüyorum. Evet, toplamda otuz sekiz adet kaskımızı geçirmeyi başardık. Geneli Sura kaskı, bir kısmı da savaşçı kaskı. Bunların hepsini ben bir artı altı seviyesine kadar getireyim. Artı altı seviyesine getirdikten sonra artı yediye birlikte basalım. Her bastığımız kas-, kask zaten elli ila bir won arasında para ediyor. Daha henüz parasına bakmadım ama kâra geçeriz diye umuyorum. Toplamda beş tane artı altı alabildik. otuz tane kasktan düşük bir oran. Artı sekize kadar deneyeceğim. Yanarsa yansın, yanmazsa kalan sağlar bizimdir. Bir tane deneyebileceğiz en azından. İkinciyi deniyorum. İkinci yandı. Üçüncüyü deniyorum. Üçüncü de geçti. Çok güzel. Dördüncü, dördüncü yandı. Beşinci Çok güzel. üç tane deneyebileceğiz abi. Hadi, hadi hayırlısı. Bir tane sekiz alırsak buradan çok güzel kar elde edebiliriz. Haydi bakalım. Haydi, haydi bakalım. Haydi Apple. Haydi Apple. Yandı. Haydi Apple yine ulan iPhone'un da reklamını yapıyoruz. Tövbe tövbe. Yine yandı. Abi son kozumuz. Bu da geçmezse ya, boku yedik. Çok büyük bir zararımız yok ama zararımız var. Dönüştürmesi dönüştürmesi derken iyi zarar ettik aslında baktığınızda. Çok güzel. Bir tane sekiz aldık. Harika. Hayırlı uğurlu olsun. Bunu da satarız abi. Bu en azından bir, bir buçuk won falan eder mi bilmiyorum. Ya bunları denerken çok fazla zarar ettik ya. <laughs> Bilmiyorum. Neyse. Bunu da pazarımıza koyalım. Totalde ne kadar kazandığımızı ben sizlere göstereyim. Zaten balık sandıklarımız da var. Bu balık sandıklarını falan da pazarımıza yerleştirelim. Böylelikle kar elde ed- edeceğiz falan filan. Inter Milan. Evet, artı sekiz olan kaskımızı beş efsun hale getirdim. Biliyorsunuz çarktan çok fazla arttırma kağıdı çıkmıştı. Sağ olsun İsmail abi de bunu beşinci efsununa attı. beş efsun yapmayı başardık. Buradan da kendisine teşekkür ediyorum. Şu şekilde on iki tane efsunumuz kalmıştı. Yelpazemize on iki zeka getirirken bir arkadaşımız yirmi büyü hızının on iki zekadan daha iyi olduğunu söyledi. Ben de aslında öyle düşünüyorum ama zekasız bir şekilde büyü hızı olduğunda da hasar gerçekten bir hayli fazla bir şekilde düşüyor. Bundan dolayı büyü hızı getirene kadar, zeka ve büyü hızı getirene kadar en azından yelpazemize veya yelpazemizi satana kadar o şekilde idare edeceğim. Şöyle on iki Efsun'a on beş ateş, on yarı sekiz saldırı hızı, on beş şimşek sekiz saldırı hızı gibi güzel efsunlar istiyoruz. Bakalım gelecek mi? İlkini attım, çöp geldi. İkinciyi attım, yine çöp geldi. Üçüncüden sanki bağlı efsun atıyormuşum gibi efsun geliyor şu an. Yine çöp. Yine çöp. on ateş on şimşek geldi ama işimize yaramaz. beş saldırı hızı on ateş, işte şunlar tam efsun olsa çok güzel olurdu. Yine altı rüzgar dört şeytan geldi. Şunlar tam efsun olsa. on beş rüzgar yirmi ork geldi. Bunda kalıp kalmamak konusunda kararsızım. Son bir efsunumuz kaldı. Kırık gelirse bunu beş efsun fiyatına satmak zorunda kalacağız. Bak canımı veya Jotun'da herhangi bir şekilde elementi işe yaramıyor. Yani bunu değişelim ya. Evet, vallahi da belamızı verdi. Vallahi zor, zortman oldu. Şöyle pazarımızı kurdum. Altın balık sandıklarımız satıldıktan sonra da tutmuş olduğumuz balıkları yerleştiririz. Kıvrık anahtarlarımız olsun, ejderha alevi olsun hepsini koyduk. Şu an yüz kırk sekiz yüz elli won civarında para var. Şu an Akif bizim yelpazemize on sekiz buz getirmeye çalıştığı için ona yüz M yüz M verdiğimden bir yaklaşık iki won falan verdim. Tabi bunları falan da sattığımızda güzel gelirler elde edeceğiz abi. Daha zümrütlerimiz falan duruyor. yüz altmış won'a doğru hızlı hızlı gidiyoruz. Böyle böyle iki yüz won, iki yüz elli won, üç yüz won, dört yüz won derken beş yüz won yapıp bir anda Hidra'ya başlayacağız. Hidra'dan sonrası zaten akıp gideceğini öngörmekteyim ben. Elimizde bayağı bir leylak, şeftali çiçeği ve alp gülü var. Alp gülleriyle birlikte S T R'li şebnem yapabiliyoruz. Bizim S T R'li şebneme ihtiyacımız yok. Onları satarız. Şöyle ikinci köyden Hunso'nun yanına geldik. Buradan delici şebnemi yapacağız. İlk etapta şeftali suyu yapalım. Bol bol. Buradan sim suyu yapalım. iki yüz altmış dokuz adet bir sim suyu yapalım bakalım.
Şeftali çiçeğini biraz az almışım. Önemli değil. Yaklaşık bir yüz elli adet leylak kaldı. Ben bir şeftali çiçeği suyu da alayım bir iki yüzlü. Onunla da şu yüz elli adet leylağı da kullanmış olalım. Şeftali çiçeğini aldık. altı em verdik iki yüz tane şeftali çiçeğini. Hazır kralı yakala varken zaten bitkiler bayağı bir ucuza satılıyor. Şöyle iki yüz tanesini de yapalım. Daha sonrasında yüz elli bir tane sim suyunu da oluşturalım. Şimdi iki yüz on adet turuncu şebnem yapabiliyorum. Ben direkt iki yüzlü turuncu şebnem yapıp bir riske girmek istiyorum. Bakarsınız on beşli on dakika, yirmili on dakika falan gelir. Bayağı bir kar elde ederiz. Tık yaptık. Bir de bir on tane yapalım. Şöyle yine riske girdik. Zaten elimizdeki leylakların falan çoğu bize aitti. Yaklaşık bir yirmiye falan harcadım buraya. Şöyle ilk etapta onluya bakalım. yirmili on dakika gelmiş. Demek ki yirmili on dakika getiremedik. Ama on tane yirmili on dakika bayağı iyi. Bunu güzel fiyata satarız. iki yüzlüsü neymiş? on ikilik üç dakika. Hiç para etmiyor arkadaşlar. Bunu kendimiz kullanırız. Kötü oldu. Keşke şu onlu yerine bu ikisi yer değiştirseydi. Bayağı acayip şekilde kar elde ederdik. Sıkıntı değil. Bu yirmili on dakikayı satar. Bunu kendimiz kullanırız. Evet, videomuzun ilk nemeresine de giriş yapıyorum. İlk ve son nemere olur muhtemelen videomuzdaki. Çünkü vakit kalmayacak. Dün on dört tur meley girdikten sonra çok fazla bir mentalim de kalmadı açıkçası. on dört tur meley üzerine element attık. Tekrardan element atmaya devam ediyorum. Bilginiz olsun. Son iki gündür elementlerimi veremiyorum ama elimden geldiğince vermeye özen gösteriyorum. Elimizdeki yelpaze bu arada şu an artı sekiz buzun gücü var artı ikide. Artı birde altı geldi. Artı ikide bir geldi. iki geldi hatta daha doğrusu. Bunu bugün on sekiz yapmaya çalışacağız. Sağ olsun Akif bu konuda çok yardımcı oluyor. Şöyle gidelim bakalım kaç tane sandık düşüreceğiz. Geçen videoda yapmış olduğunuz olumlu olumsuz tüm yorumlar için teşekkür ederim. Hepsini not aldım. Daha dikkatli olacağım bundan sonra. Şöyle nemerimizi de düşürmeyi başardık. Toplamda da toplam on sandık atmış. Son zamanlarda girdiğim her nemeri turunda onar sandık alıyorum. Bu gerçekten harika. Şimdi kralı yakala destelerimi oynayacağım. Yaklaşık bir iki yüz set falan oldu. İyi ki like'ımızı yapmışız. Like'ımız çok çok fazla bir şekilde set kasıyor. Kendisinde bir doksan iki doksan üç tane set var. Okeyleri saymıyorum bile. iki yüzde iki yüzde okey kasıyor. Like'ımızı her gece okey'e de bırakacağım artık. Kralı yakala bittikten sonra. Harika bir şekilde işimize yarıyor. Sıfır simya, sıfır masrafla like'ımız da günlük bizlere bir won getirebiliyor minimum. Sadece okeyden. Şöyle bunları da toplayalım. Süs taşlarını toplamamıza gerek yok. Bunlar çok fazla işimize yaramıyor. on tane sandığımızı da çantamıza koyalım. Daha sonrasında bunları da satarız. Altın balıkları da zaten pazara koymuştuk. Ben şimdi bir video editlerine başlayayım. Bir yandan da Kralı Yakala tüm destelerimi oynayayım. Bakalım Son dört beş günde Kral Yakada'dan ne kadar para kazanmışız. Chill chill takılmıştım. Hepsini yedi yirmi dört açık tutmadım. Bazen dört çar açtım, bazen altı çar açtım. Bakalım ne kadar bir getirisi olacak bize. Daha yeni iki sahnede kamerayı açmayı unutmuşum. Aslında kameraya da bakıyordum fakat herhangi bir şekilde kamera görüntüsünü almamış video kaydı. Yaklaşık beş yüz yetmiş beş M B fazlamız var. Bu beş yüz yetmiş beş M B'ne yine yeşim almak istiyorum. Geçen yeşim aldığımızda güzelce kar elde etmiştik. Bakalım bu sefer kar elde edebileceğiz mi? Şöyle yeşimlerimiz ne kadar şu an? seksen üç M'e kadar çıkmış. Acaba Grena ne kadar? altmış bir, safir, altmış iki. Bu sefer safir alalım. Uzun süredir safir basmıyoruz. Safir basalım bu sefer de. Bütün paramı harcayacağım safirle. Bakalım ne kadar alabileceğiz. dokuz tane safir alabildik. Umarım güzelce geçirebiliriz. Pazarımızda da bayağı bir satış olmuş. Ayrıca, e, kaskımızı da satmayı başarmışız. Biraz ucuza koymuşuz belli ki kaskımızı. Üzüldüm. dört won'a koymuştum. on beş rüzgar, on yarı. Eğer bu daha fazla para ediyorsa beni linçleyebilirsiniz. Çok fazla dikkat etmedim. Muhtemelen dört won'dan fazla para ediyordu. Çünkü bu kadar hızlı satılmasını beklemiyordum. Bir gecede satılmış. Sıkıntı. Sıkıntı yok. Şöyle ilkini attım. Geçti. Çok güzel. İkinciyi atıyorum. Yandı. Böyle yanarsa sıkıntı. İkinci de ge-, üçüncü de geçti. Dördüncü de geçti. Hadi beş alalım. Çok güzel. Şu an dört tane var elimizde. iki tane misli yaparsak efsane kar elde ederiz. beş won verdik buraya. iki tane misli ile yaklaşık üç dört won kar elde edebiliriz. Evet, ikisini de deniyoruz. Normalde bu şekilde satarsak temizinden iki buçuk won karımız vardı. Fakat deneyelim. Belki daha yüksek, yani aç gözlülüğümüz belki işe yarar. Şöyle ilkini attım. Geçti. Çok güzel. En azından kârdayız. İkinciyi atalım şimdi. Attım. O da geçti vallahi. Bugün görüyorsunuz bizim simya şansımız hala devam ediyor. Umarım bu şekilde devam eder. Çift şaman istiyoruz. Başka hiçbir şey istemiyoruz. Şöyle baktım. Sura Lycan çöp. Şöyle baktım. Şaman Sav Lycan Atak. Yani belki kullanılabilir. Bunu artı dörde basıp satmaya karar verdim. Bunu da düz bir şekilde satacağım. Toplamda totalde karımız beş yüz yetmiş M buraya yatırmıştık. altışar won'dan bile satsak toplamda altı won desen altı won bir karımız var. Ama biz bunu da artı dört yapıp satacağımız için yedi won bile diyebiliriz karımıza. Gayet güzel. Lycan'ımıza bir süredir set oynamaya devam ediyorum. Fakat doksan bir adet set olmasına rağmen otuz beş adet gümüş, beş tane altın alabildim. Bunun sebebi benim oynayamamam değil. Bunun sebebi garip bir destenin gelmesi sürekli olarak. Yani hep bir beşleri ortaya atıyor. Bazen kralı bulamıyoruz. Kırmızıları açarken kral, kralı bulamıyoruz ve beşle kralı bulmak zorunda kalıyoruz falan. Bayağı kötü geçiyor yani. Ama bu sefer sanırım altın alabildik. Şöyle açalım hepsini. Kralı da bulmuştuk zaten. Açabildiklerimizin hepsini açalım. Evet, beş yüz otuz kralı da attığımızda altı yüz otuz olacak. Önce şu beşi atalım. Hatta direkt beşte de olmadı değil mi? beş yüz doksan. beş yüz elli ve üzerinde de zaten Direkt alabiliyormuşuz. Hatta yukarıda da altı yüz doksan puan aldı diye geçti abi. Yani normalde güzel de oynuyorum ama henüz daha çok fazla alamadık. Keşke bol bol altın alabilsek ama olduğu kadar olmadı keder diyoruz ve oynamaya devam ediyoruz. Hepsini inşallah bitireceğiz. Balık sandıklarımızdan sonra balıklarımızı ve nemere sandıklarımızı ve aynı zamanda basmış olduğumuz simyaları pazara yerleştirmiştim. Bunun haricinde de bu dört günlük süreçte iyi kötü katılmış olduğumuz tüm kralı yakala destelerini oynadım. Tüm kralı yakala destelerinden yirmi dört tane kral, yetmiş üç tane gümüş kral aldım. Ortalama oynadığım kralı yakala destesi de yüz elli tane falandı sanırsam. Size yemin ederim gerçekten bilmediğimden dolayı düşük almadım. Sürekli olarak ya beşleri ortaya verdi ya böyle yanlara banlara verdi. Böyle bayağı şanssızlık veya bilmiyorum droplarını falan da düşürmüş olabilirler veya gerçekten de bilmeyerek oynuyor da olabilirim. Toplamda bunlar ne kadar yapıyormuş? Toplamda on dört won bir para kasmışız. Belirttiğim gibi kötü geçti. Kötüyle iyi geçti arasında bilmiyorum. Yani iyi geçiremedim. Ee, bir dahakine daha iyi oynarız. Olduğu kadar olmadığı keder, bunu alamayan da var arkadaşlar. Öyle düşünelim. on dört won da buradan A F K Farm'dan kasmışız. on dört on beş won. Hayırlı uğurlu olsun abi. Bunları da ben şimdi pazarımıza eklerim. Hızlı hızlı bunları da satarız. Şöyle kişisel premium dükkanımızda da bir şeyler satılmış. Ona da bir bakalım. Kişisel premium dükkanımızdan yabiler satılmış. Toplam kendileri otuz M'den gitti. Şu an balık tutmakta fayda var. Henüz daha simyalarımız satılmamış. Simyalarımız satıldığında da buradan da bir on dört M falan, on dört won'dan fazla bir para gelecek. Buradan da bir on üç buçuk won gelecek. Bu da güzel bir miktar. Yine ıvır zıvırlarımız satıldığında bunlardan da güzel paralar gelecek. Kıvrık anahtarlarımız bitmiş. Bol bol yine general farm yapmamız gerekiyor. General almaya devam ediyorum. Bütün sandıklarımızı da buraya yerleştirelim. Pazarımızı da oluşturduk. Şöyle açalım. Gümüş kralları bir won'dan, altın kral ganimetlerini üç won'dan koydum. Teklerini de otuz M'den koydum. Yavaş da olsa gideceklerdi zaten. Bunların hepsini sattığımızda da gayet güzel bir gelir elde edeceğiz. Bu bölümlükte bizden bu kadar olsun arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanala abone olabilir ve videoları kaçırmamak için bildirimleri açabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.